Aynı evin içerisinde kim kime dumduma, herkes birbirinin yatak odasından çıkıyor. Evin içerisinde.
Kadınlar yerlerde sürüklendi.
Bu dizi durdurulmuyor, yayından kalkmıyor, ceza almıyor. Çocuklar okutulsun, kız çocukların okutulması. Bu hepimizin çok hassas noktası.
Yayından kaldırıldı. Toplumun, mahallenin, evlerin daha küçük ve daha şirin olduğu, daha otantik, daha kültürel evlerin olduğu, mahallece toplanıp birbirlerine yardım ettiği dizileri izleyerek büyüdük. Bizimkiler dizisini mesela ben çok severdim.
Ne kadar güzeldi değil mi? Süper Baba.
Süper Baba'yı çok severdim.
Senaryoya bakıyorsun Kızılcık Şerbeti'nin. İçi doldurulur. Hiç böyle bir şey görmüyorum ben senaryoda. Yani sen burada karın dururken gidip başka bir kadınla gizlice imam nikahı kıyıp da hiç kimse bilmeyecek. Yatacaksın, kalkacaksın, günah işlemeyeceksin. Ne yani kendini rahatlatacaksın.
Yapamıyorsun.
O zaman zina yapmıyorsun. Kimi kandırıyorsun yani?
Yine rahatladığını düşünmüyorum. Bu arada Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in bol bol sahnelerinin olduğu tanıtım filminde kendisini göremeyince aa bu dizide Seyran yok galiba yazmış. Benim aklıma hemen şu geldi. Seyran'a birebir neredeyse benzeyen, işte düz kaşlı, belirgin yüz hatlarına sahip bir kız giriyor şu anda Yalı Çapkın'la.
Hangi dizi?
Öyle bunu söylüyorum.
Yalı Çapkını dediğin gibi gerçekten kabak tadı verdi.
Kabak spagetti.
Yukarı kaldır. <laughs>
<laughs> Yani. Sevgili arkadaşlar, bunu saymıyoruz. Hoş geldiniz. Ben Fulya Sever Kahveci.
Ben Başak Şahin Davala.
Bu hafta yine sizler için dizileri didik didik didikliyoruz. Sevgili Başak, öncelikle uzun haftalardır dizi programımızı yapmıyorduk. Neden? İzlemeye değer yapımlar bulamadığımız için maalesef.
Dizi bulamadığımız için.
Bir tane bulmuştuk ki yayından kaldırıldı.
Yani anlamakta zorluk çekiyorum bunu. O kadar dizilerin içerisinde bir sürü böyle abuk subuk şeyler özendirilirken değil mi dizilerde?
Tabii.
Zaten reyting uğruna artık yapılmayan, çizilmeyen senaryo kalmadı, yazılmayan. Küçük yaştaki kızlar koskocaman yaşlı adamlarla beraberler. Paranın, gücün, servetin daha böyle kısa yoldan sahip olunabileceğini özendiren, işte genç bir kızın okumak yerine zengin bir çocukla evlendirilmesi, bir adamla evlendirilmesi, bir sürü abuk subuk senaryolar var. Onların hiçbirine bir ceza gelmiyor, kapatılmıyor. Yani aylardan beri Yalı Çapkını izledik. Neler geçiyor evin içerisinde?
Kadınlar yerlerde sürüklendi.
Aynı evin içerisinde kim kime dumduma, herkes birbirinin yatak odasından çıkıyor. Bu dizi durdurulmuyor, yayından kalkmıyor, ceza almıyor. Şimdi böyle bir diziyle ilgili ki bence çok güzel mesajları var dizinin, vardı yani. Kaldırılıyor.
Sadece ve sadece verilmeye çalışan fikirler olarak bakabilirim. Okula gitmek isteyen küçük kız çocukları olarak görüyorum. Ya aslında neresinden tutarsan tut bir ortada kalmaya çalıştığın noktada iyi ve kötü tarafları var. Yani kapalı olan herkesin Atatürk düşmanı gibi gösterildiği de var.
Tabii ki. Tabii ki.
O da kötü bir şey.
O da kötü.
Yani o fakat aynı zamanda siyasi açıdan baktığında yine bir doktorun bir fikri var.
Aynı.
Hı hı.
O fikri savunuyorsan zaten karşı taraftan hiçbir farkın yok. Çünkü onlar da kız çocuklarının okumasını istemiyordu. Sen de kız çocukları okumasın diyen bir zihniyetin savunucususun diyor.
Hı hı.
Yani çok enteresan, hani gergitler var ama çok da merak ediyorum açıkçası dizinin akışını.
Yani dediğin gibi bazen evet, bazen biraz bazı şeyler abartılı tabii ki.
Bir zeka örneği var ortada.
İnançlı bir insanın Atatürk karşıtı olması, bunların sanki böyle hep vardır ya işte solcusu dinsiz, sağcısı inançlı falan, hep böyle bu siyasetin, dinin, imanın, işte inancın birbirine karıştırılmasına çok kızıyorum ben de. Bu tarz şeyler yanlış ama dediğin gibi onun yanı sıra dizide çok güzel mesajlar var. Çocuklar okutulsun, kız çocukların okutulmasıyla alakalı. Bu hepimizin çok hassas noktası. O açıdan güzeldi bence. Daha da belki neler izleyecektik, neler görecektik. Bir de orada tarikatlarla ilgili bir takım yorumlar yapılıyor. Herkes kendi üzerine alıyor ama ortada bir gerçek de var. Bunlar gerçek. Tüm kurumlar için aynı şeyi söyleyemeyiz ama olmayan şeyler de değil oradaki gösterilen şeyler. O yüzden yasaklanması veya kaldırılmasını uygun bulmadım ben.
Evet, Ocak ayının ilk haftasında bütün diziler <laughs> tatile gitti. Bütün diziler ulaşılmaz moddaydı.
Evet. Ne tatiliydi o? Hı hı.
Hiçbirisini izleyemedik.
Bayram mı vardı?
Yani pazar günü yılbaşıydı.
Yılbaşı neydi mesela? Ne oldu?
Ondan sonraki cuma günü yayını yok mesela.
Ya bunu bir tanesi yapıyor, diğerleri ona mı uyup yapıyor? Hani şey gibi bu arabada gelirken radyoyu dinliyorum, reklam giriyor, değiştirdiğim an hepsinde aynı anda reklam. Yani bunu mesela aynı anda aynı şeylerin...
Ama onca emek, o kadar insanın emeği vesairesi, reklam anlaşmaları.
Yani anlamadım. Ben bu aralar Netflix'e çok sarmış durumdayım. Yani dönem dönem sarıyorum da.
Ne izliyorsun şu an?
İşte en son Berlin'i izledim.
Berlin'i ben de izledim.
Ondan önce Beni Kandıramazsın diye bir dizi var.
Çok güzel dizi.
Onu izledim. Bayağı bir güzeldi. Böyle battaniye, yağmur, Netflix yani.
15 Ocak'tan sonra senin zaten battaniye popcorn zamanın geliyormuş.
Evet. Ne zamana kadar? Ben onu diyecektim. Aytaç ne dedi benimle ilgili mesela?
22'sine kadar.
Sen Sakla Beni dizisini izledin mi? Ne düşünüyorsun onunla ilgili?
Yani Sakla Beni dizisi biliyorsun benim nazarımda çok çok kötü bir dizi. Yani konu anlamında çok kötü bir dizi. Yine böyle çok büyük bir konak. İki ailenin çocukları birbiriyle evlendirilmiş. Diğer tarafta başka bir konak. Bu sefer konak sayıları ikiye çıktı. Daha eskilerde hani böyle toplumun, mahallenin, evlerin daha küçük ve daha şirin olduğu, daha otantik, daha kültürel evlerin olduğu, mahallece toplanıp birbirlerine yardım ettiği dizileri izleyerek büyüdük.
Hmm. Hı hı. Hmm.
Bizimkiler dizisini mesela ben çok severdim.
Ne kadar güzeldi değil mi? Süper Baba.
Süper Baba'yı çok severdim. Yani bu dizilerle büyüdükten sonra şu
Benim de ilk aklım. Tam böyle aile dizileri.
anki konakların içerisinde yaşanan hayatlar beni hiç cezbetmiyor açıkçası. Hoşuma da gitmiyor.
Hı hı.
Neden hoşuma gitmiyor? Şimdi bu büyük evlerde, bu villalarda yaşanan bütün hayatlar böyle mi?
Hep de bir konak ama yani evet hep böyle konaklar, bin bir çeşit yemekler.
Yani
Zengin olanlar bile o kadar şey yaşamıyorlardır herhalde. O sofralar, o evin içindeki o kıyafetler, yani doğallık yok dizilerde yani.
tabii o kadar fazla yemek yiyen yoktur, değil mi?
Hepsinde hepsi böyle bakımlı kıyafet. Yani hizmetçisinin bile hani Düşünsene normalde o evde çalışan insan o kadar, hani pislikten bahsetmiyorum yanlış anlama da. Hani her şey böyle kusursuz. Nerede o evler bilmiyorum ben de.
Bu arada Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in bol bol sahnelerinin olduğu tanıtım filminde kendisini göremeyince aa bu dizide Seyran yok galiba yazmış. Benim aklıma hemen şu geldi. Seyran'a birebir neredeyse benzeyen, işte düz kaşlı, belirgin yüz hatlarına sahip bir kız giriyor şu anda Yalı Çapkını'na.
Hangi dizi?
Galiba yavaş yavaş Seyran'dan roller eksiltilmeye başlanıyor. Yani
Aa, inanmıyorum.
burada aslında bir mobbing falan mı var acaba? Çünkü bunlar ayrıldılar da
Bu ne zaman oldu? En sonunda kameralara bir konuşma yaptı.
Kelebek ödül törenine gitmemişti Mert Ramazan Demir.
Hmm.
Daha sonrasında işte bölümler çekildi vesaire. Şu anda da işte dizide kameraların önüne bir takım konuşmalar yaptıktan sonra, laf yerindeyse eğer intikamını aldıktan sonra ve sen benimle uğraşamazsın Seyrancım dedikten sonra şimdi de B planına geçti ve işte en popüler kız arayışına girdi. Bakıyor karteladan, işte yanındaki arkadaşı da ona sufle veriyor.
Hmm.
Bak şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle falan diye.
Hmm.
O kızı ayarlamak istiyor. O kız da birebir Seyran'a benziyor. Şimdi yani o kız da çıkmaya başlayınca Seyran onu kıskanacak mı? Geri mi dönecek?
Hmm.
Hani bütün aile birbirine vurulanlar, ölenler, bir sürü bir sürü olaylar, mutsuzluklar, kavgalar, yenen dayaklar, kızların yerlerde sürüklenmesi, dedenin felçler geçirmesi, yalanlara bile evet demesi, evlilik dışı çocuk, evlilik dışı çocuğun kimden olduğu belli değil, mafya dayı vesaire oldu, oldu, oldu.
Zaten yani başından beri. Ya bir evlilikte hiç bir gün mü mutluluk olmaz ya? Hı hı. Tükendik.
Ya bütün bu hikayeyi
Zaten evliliğin başından beri hiç güzel bir günleri olmadı ki.
kötü bir evlilik. Bu hikayeyi şimdi mesela Ferit'in Seyran'a benzeyen bir kız bulup barda eğlenmesi mi düzeltecek?
Yani
Mesela onlar evliliklerini yoluna sokacaklar vesaire.
Yok, hep böyle bir inat, bir çekişme. Ona. Ya zaten kadının gidip de kameralara konuşması ne kadar avam bir şeydi zaten, basit bir şeydi.
İnat çekişme de artık kabak tadı verdi. Yani gerçek hayatta böyle şeyler olmuyor arkadaşlar.
Onu da hiç sevmedim. Yani ne olursa olsun bu tarz şeyleri hani böyle insanlar yollarını ayırdıktan sonra böyle birbirlerine intikam almalarını.
Çok da güzel bir ders veriyor yalnız. Çok, çok da güzel bir ders veriyor. Şöyle yapıyor. İşte Ferit de aynı şekilde kameraların karşısına geçiyor ve sen kendi tarafından olanları anlattın.
Hı hı.
Benim tarafımdan olan olaylarda böyle diyor. Çünkü herkes aynı noktadan bakamaz hayata.
Doğru söylüyor aslında. Aynen. Doğru söylediği şeyler var.
Zaten farklı insanlar.
Aynen öyle. Doğru söylediği şeyler çok fazla.
Yani doğruların çarptırılarak söylenmesi zaten manipülasyon veya kendine özgü söylenmesine de işte kullanılması, gerçeklerin çarptırılması deniyor.
Hı hı. Aynen.
Şimdi Seyran kendi doğrularını anlattı. Toplumun işine yarayacak bol malzeme çıktı oradan.
Hı hı.
Okey. Karşı tarafında da Ferit şimdi kendisine göre aslında kendisinin de neye uğradığını.
Hı hı.
Ferit de bir şeye uğradı. Ben en başından beri bunu söylüyorum.
Ya Yalı Çapkını dediğin gibi gerçekten kabak tadı verdi.
Kabak spagetti.
Yukarı kaldır.
<laughs> <laughs> Yani.
<laughs> <laughs> Aşağı indir, yukarı kaldır. Başından beri hiç böyle artık tamamen reyting uğruna böyle o anlık, o sadece o günlük dizinin senaryosu gibi hiç böyle bir geleceğe yönelik bir hareket yokmuş gibi senaryoda geliyor bana. İnanılmaz sıkıldım, bunaldım. Diyorum ya hani dizide o kızla dans etti falan, o sahneleri görmedim bile. Artık görmeye tahammül edemiyorum dizileri.
Dizilerdeki birçok karakterden de sıkıldım ben.
Evet.
Kesin farkındayım şu an yani. Gerçekten bütün karakterlerden ve birbirlerine benziyorlar.
Hepsi aynı. Karıştırıyor musun sen de oyuncuları birbirine? Hepsi aynı ya.
Neden bütün oyuncular birbirine benziyor?
Bir çeşit bir şöyle bir şey olmuş. Yani bir kız grubu var.
Bir line çıkmış.
Renkli gözlü, kısa boylu, kumral, işte hafif sarıya dönük veya işte kumral aralarda bir kız çeşidi çıkardılar.
Kısa boylu. Evet. Ağzım, dişim, burnum ne oldu önemli değil.
Başka hiç yokmuş gibi Türkiye'de, yani Türkiye'nin tamamen bu renkten oluşuyormuş gibi.
Sakla Beni dizisinde de yine aynı şekilde renkli gözlü, kısa boylu bir oyuncu.
Evet, ne kadar saçma. Bir de o şey yapıyorlar, o ışıkları tutup o gözleri böyle iri iri, büyük büyük, kocaman, sanki görmemişiz biz hani.
Yaşlı adamla evlendirilmiş ne? Dışarıda başka renk, içeride başka renk.
Ha, aynen öyle yani, acayip değişik bir şey, filtreler falan.
Çok enteresan.
Hani almış başı hiçbir doğallık yok dediğin gibi bizim zamanımızda, küçüklüğümüzdeki o dizilerin verdiği tadı. Yani akşam dizilerini evde açamıyorsun çocuğun varken, gece yarısı sineması gibi. Yani artı 18'e kadar çıkmış durumda görüntüler, yaşanılan şeyler, hikayeler. O yüzden bu kadar kim kimin eli kimin cebinde durumu varken senaryolarda kalkıp da dediğin gibi Kızıl Goncalar'ın RTÜK tarafından ceza alması, durdurulması acayip bir şey yaratıyor insanın kafasında, soru işareti.
Bence Sakla Beni dizisinin bu tip şeylerle karşılaşıyor olması lazım. Neden?
Aynen.
Çünkü yine yaşlı bir adamla evlilik var. Yapılmış olan bu evliliğin çıkarımlarında aile içine yine bir baskı var.
Hı hı.
Kadına şiddet var. İşte kapalı bir garaja kapatılıyor kadın.
Hmm.
İçiyor içiyor sarhoş oluyor. Sonra evin içerisindeki işte hizmetli kız en yakın arkadaşının aynı zamanda beraber büyüdüğü fakat yardımcısı olduğu kızın nişanlısıyla dışarıda birlikte oluyor. Çocuk şok oluyor. Yani sen bana bunu nasıl yaparsın falan diyor. Ama şimdi yine bizim toplum bu dizide yine erkeği suçlu çıkarır. Oysa ki çocuğun hiç haberi yoktu yani böyle bir şeyden.
Aynen.
Tamam, aldatması son derece yanlış bir şey fakat ama kadının yaptığı şey daha yanlış değil mi?
Tabii ki, aynen.
Arkadaşının nişanlısıyla beraber oluyor yani ve çocukluğundan beri aşıkmış. Şimdi aşk mı kazanır?
Yani o kadar, bir de o kadar sevdiği insan, bir de kendime hakim olamadım diyor. İşte kendime işte laf geçiremedim, yüreğime söz geçiremedim.
Sonra yavaş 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 yavaş, evet yavaş yavaş da çocuğun beynini yiyor.
Böyle bir şey var mı ya?
İşte biz olamayız, o varken biz olamayız diyor mesela.
Hmm.
Şimdi çocuk artık delirmiş durumda. İlk önce acıyordu, sonra başka duygulara kapıldı. En sonunda da karısına karşı nefret besleyecek. Çünkü diyor ki o varken biz olamayız. Ya o varken siz olamıyorsanız onun olmadığı yere gidip başkasıyla beraber ol yani.
Hmm. Aynen öyle. Ya işte çok böyle diyorum ya, bütün dizilerde dikkat edersen hep böyle şey ilişkiler. Aldatma, kardeşinin kocası onunla, annesinin bilmem nesi, yengesinin öbürü şeyle.
Abuk subuk.
Yani acayip böyle herkes herkesle beraber aynı şekilde işte Şeyde olduğu gibi anlamış değilim zaten bu Türkiye'de bu kadar reyting almasını Kızılcık Şerbeti'nin.
Ve
Senaryoya bakıyorsun, içi doldurulur, hiç böyle bir şey görmüyorum ben senaryoda. Bir mesaj, bir güzel bir kültür örneği sergileyecek hiçbir şey yok.
Yalnız bu, evet, İmam nikahını legalleştirdiler çoğu insanın kafasında.
Evet.
Arkadaşlar ben son dönemde fark ediyorum, farkına varıyorum, farkına bakıyorum aynı zamanda programımızın ismi olduğu gibi.
Hı hı.
Gerçekten artık programların yapımcıları ve sunucuları da oradaki topluluktan o kadar fazla duyar hale gelmiş ki işte bu imam nikahı konusunu mesela şöyle soruyor.
Hı hı.
Evli misiniz diyor. Kadın diyor ki evliyiz diyor.
İmam nikahı.
O diyor ki dini nikah mı şey mi? İşte resmi nikah mı diyor.
Hı.
Yani artık sunucular da oradan gelen feedbackleri ekrana yansıtır oldu.
Sanki normal bir şeymiş gibi değil mi?
Mesela ben dinledim.
Yani.
Evet dinledim. Geçenlerde bir dostlarla oturduk bir sohbet ortamında da işte böyle söylediler.
Hı hı.
İşte Fulya hiç gördün mü bu kadın programlarında sunucular da artık imam nikahını legalleştirmiş kafalarınca.
Evet.
Yani kafalarında legal hale gelmiş.
İşte zaten bu dizilerde en başından beri bak söylediğimiz bir şey vardı.
İmaj yerleştirmek.
Dizilerde bunu sanki insanlara mesaj veriyormuş gibi yapıp hani yapmayın der gibi gösterip gösterip yani günün sonunda aşırı derecede normalleştirip imam nikahını, bak gün geliyor sunucu diyorsun ki kalkıyor imam nikahı ile mi evlisin diye soruyor. Yani artık bilinç altında bunu o kadar çok normalleştiriyorlar ki bunu sen soru olarak sorabilecek duruma geliyorsun bu ülkede. Bunların hepsinin nedeni bunun dizilerde işlenmesi ve normal bir şeymiş gibi gösterilmesi. Yani sen niye topluma olmaması gereken şeyleri sürekli gözüne soka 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 normalleştirmeye çalışıyorsun ki?
Yani sonuç itibariyle belli sınırlar içerisinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak evlilik statüsünde olabilmemiz için veya arkadaşlar olabilmeniz için normal bir devlet nikahınızın olması gerekiyor.
Aynen öyle.
Devlet nikahınızın yanı sıra imam nikahı kıymak tamamen sizin tercihinize bağlı. Dininiz,
İnancınız yani nasıl yani sonuçta ama bu
inancınız hangi nikah şeklini benimsiyorsa ikinci nikah olarak bunu elbette ki düşünebilir, yapabilir, uygulayabilirsiniz. Fakat sadece imam nikahlısınız diye bir başka evli insanlara imam nikahlı eş gidenler var.
ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi benim bildiğim imam nikahı bu,
Evliliği boşanmayacakmış, işte imam nikahlıyım deyip beraber yaşayanlar var.
bak şimdi benim bildiğim imam nikahı o zamanlar bu devlet nikahı olmadan önce insanların birbirine bu benim karım, bu benim kocam diye ilan, yani imam nikahı da demek bir şeyi ilan etmek. Yani gizli saklı bir şey yapıp da Allah gözünde zina yapmadım, suç işlemedim durumuna düşmek gibi bir şey değil imam nikahı. Onu da sen ilan edeceksin. Adamın karısı var ama gidiyor bir tane başka bir kadınla beraber imam nikahı kıyıyor.
Çok enteresan bir yerden, çok enteresan bir yerden baktın.
Gizli saklı, hiç kimse bilmiyor.
Diyorsun ki evet arkadaşlar diyorsun, madem bu kadar çok sosyal medya kullanıyorsunuz, Nikah ilan etmek anlamına gelir.
Hı hı. Tabii ki.
Dini nikah benimsediyseniz onu da ilan edin diyorsun.
Tabii ki, tabii ki. Yani nikah zaten o zamanlarda da imam nikahı zaten bu amaçla yapılan bir şey.
Evet.
Yani bu kadın bu adamın karısı. Bu ilan ediliyor. Yani bir yasa olarak bir kağıt üzerinde bir şey olmasa da o zaman bu işin amacı bu zaten. Yani sen burada karın dururken gidip başka bir kadınla gizlice imam nikahı kıyıp da hiç kimse bilmeyecek, yatacaksın, kalkacaksın, günah işlemeyeceksin.
Ya benim
İmam nikahının günah işlemekle alakası yok ki zaten.
şöyle bir şey var mesela, hani normal dini nikah, normal devlet nikahının yanında yapıldıktan sonra işte bak hiç sormamıştım mesela hocaya. Şey de yapılıyor mu? Hani mesela Diyanete bildiriliyor mu bu imam nikahlı eşler?
Yok, hayır, hayır öyle bir şey yok.
Neden bildirilmiyor mesela? Hukuki bir durum olduğunda mesela bu dini nikahlardan da faydalanabilmek adına.
Şöyle bir şey var, orada da var, orada da var.
Çünkü mesela dini nikah kıyıyorlar, imam nikahı kıyıyorlar ve bunun da işte şey de koyuyorlar. Eğer boşanırlarsa bilmem kaç kilo altın vesaire bunları da koyuyorlar.
Tamam, imam nikahında bu var.
Fakat ilk kocasından nafaka almaya devam ediyor. Hükümet diyor ki ya bu kadın çok müşkülperest durumda. Yani aç bilaç açıkta kalmış. Fakirlikten artık iş de yapamıyor.
Hı hı.
Evinde oturuyor kadın, çalışmıyor. Sen bunu diyor işte bu nafakanı yükselteceksin diyor. Adam gidiyor çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Aa, bir bakıyorlar kadın imam nikahlı zaten başkasıyla aynı evde yaşıyor.
İşte. Bu mu yani şimdi imam nikahı şimdi ne oldu?
Yani hani şimdi hükümetin de Diyanete bir sorması lazım değil mi bunu?
Bütün bunların hiçbiri gitti, günah değil. Tabii.
Hani imam nikahları var mı bu çiftin diye sorması lazım.
Evet. Yok, öyle bir şey yok. İmam nikahı tamamen kendi aranda bir hoca eşliğinde yapılan ama öyle bir yere bildirilen bir şey değil. Tamamen kişinin inisiyatifine kalmış. Hani o sözler veriliyor Allah huzurunda. Onu yapmazsan hani dinen suç işlemiş oluyorsun. Ama bunun yasal olarak bir suçu yok, bulunmuyor. Zaten resmi nikahın olmasındaki amaç ne? İnsan hakları, kadının hakları daha çoğunlukta. Onu savunan bir şey yani resmi nikah. Sen yine git imam nikahını kıydır. Ama imam nikahı, şunu tekrar söylemek istiyorum. İmam nikahı bir şeyi gizlemek için, gizli saklı yatıp kalkmak için yapılabilecek bir şey değildir arkadaşlar. Yani hani bunu bu amaçla kullanan hiç nikah yapmasın, kendini de daha çok şey, bu kadar günaha girmez.
Günaha sokmasın.
Yani sen bu imam nikahını bu amaçla kullanıp da kimi kandırıyorsun mesela? Hani bunu ilan etmediğin sürece bunun hiçbir anlamı yok.
Beraber olduğun insanı kandırmaktan başka hiçbir şey yapamıyorsun.
Aynen. Ne yani, kendini rahatlatacaksın. O zaman zina yapmıyorsun.
Yani kendisini rahatladığını düşünmüyorum.
Kimi kandırıyorsun yani?
Aynen söylediğin gibi ilamı yoksa
Kendine yapmıyorsun. Karşıdaki kadının bundan haberi var mı? Adamın bundan haberi var mı? Öbürünün haberi var mı? İnsanların bundan haberi var mı? Senin bununla yatıp kalktığından. Kimi kandırıyorsun yani?
evet dini nikahlarda duyurulsun veya bir listeye eklensin değil mi?
Aynen öyle. Yani en mantıklısı ya da dediğim gibi işte şu imam nikahı olayı tabii ki herkesin kendi inancı yapılabilir. Resmi nikah olmadığı sürece hiçbir hakkından faydalanamıyorsun. Hiçbir hakka da sahip olmuyorsun maalesef. Tamamen kişilerin inisiyatifine kalmış bir şey. O da ayrılma noktasına geldiğin zaman Zaten kimsede inisiyatif kalmayabiliyor.
Evet sevgili arkadaşlar, bu haftada bizden bu kadar diyelim. Bunu saymıyoruz. Farkına bakıyoruzun sonuna geldik. Çok daha fazla konu konuşmak isterdik dizilerle ilgili. Fakat maalesef şu anda elle tutulur, gözle görülür bir dizi senaryosuyla karşılaşmadık.
Konuşacak dizi yok. <laughs>
Kızıl Goncaları konuşmak isterdik fakat o da 2 haftadır, yani bizim izlemek istediğimiz 2 haftadır yok. Önce tatile girdi, sonra RTÜK sebebiyle durduruldu. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız <laughs> Başak'cığım.
<laughs> Hadi bakalım.
Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.